21 günlük bir yolculuğa çıkıyoruz. Kendi Evrenime Yolculuk adı. Farkındalık ve meditasyon içeren dop dolu bir WhatsApp grup çalışması. Biz 1 Haziran'da yola çıkıyoruz. Belki sen de bizimle birlikte gelmek istersin. Bu çalışmaya kimler katılabilir? Kişisel gelişim kitapları okumuş ve hayatını güzelleştirebilmenin, sorunları çözebilmenin kendi çabasına bağlı olduğuna inananlar. İçindeki gücü kullanmak ve harekete geçmek için farkındalığa, bir rehbere, tetikleyici güce veya tekniklere ihtiyacı olanlar. Ve tabii kendisi için emek vermeye hazır olanlar. Kendini tanımak için kendi iç evrenlerine yolculuk yapmak isteyenler. Farkındalık ve bilinç seviyesini yükselterek hayatlarını değiştirmek isteyenler bu çalışmaya katılabilirler. İçerikten kısaca bahsedecek olursam, zihin, beden, ruh farkındalığı çalışmalarıyla dolu bir içerik seni bekliyor. Potansiyel gücün, affetmenin, bedenin, ruhun farkındalığı, duygular, özgüven, özdeğer, yargılar, sağlık, sevgi, motivasyon gibi pek çok alanda farkındalık yaratacak, bakış açını değiştirecek, seni eyleme geçirecek çalışmalarla dolu bir program. Bu çalışmanın sana ne faydası olabilir? Kendini tanımak, bilinçaltında seni engelleyen kodlarını fark etmek, hatta bazı kodlarını olumlularıyla değiştirebilmek, negatif enerjiden pozitife yönelmek, kendinle yüzleşmek, yeni bakış açıları kazanmak, yeni alışkanlıklar kazanmak, hayatla ve kendinle ilgili bilmediklerini öğrenmek, kendi içindeki gücü keşfetmek, kendine inanmak ve daha iyi bir hayat için eyleme geçmek. Herkes hazır olduğu kadar ve uygulamaları yerine getirdiği kadar kârlı çıkacak buradan. Bu çalışma nasıl olacak? Her gün bir ya da iki ses kaydı ve aynı zamanda yazılı olarak günlük uygulamalar yollayacağım sana. Ses kayıtlarını günlük olarak dinleyip uygulamaları yapıyor olman önemli. Uygulamaları hem günlük hayatını yaşarken zihninden hem de bir deftere yazarak yaparsan çok daha iyi olur. Uygulamalarını hiç kimse kontrol etmeyecek. Bu senin evrenle kendi aranda bir mesele. Patron sensin.
Bu 21 günlük süreçte ikinci hafta Skype programı üzerinden canlı yayında buluşacağız. Bir grup koçluğu çalışmamız olacak. Buna katılmak isteğe bağlı. Orada sorularını cevaplayacağım. Ve birlikte niyet meditasyonu yapacağız. İstenmeyen düşünce ve davranışlardan arınma meditasyonu. Bu çalışma için günlük ne kadar zaman harcaman gerekecek? Hayatın güzelleşsin istiyorsan, tekamülünde ilerlemek istiyorsan mutlaka kendine zaman ayırıp emek vermen gerekir. Bu çalışma için 21 gün boyunca kendine en az yarım saat ayırman iyi olur. Bir saat ayırırsan süper olur. Ve sen buna değersin. Kendine bir iyilik yap çünkü sen buna değersin. Ve eğer bizimle birlikte 1 Haziran'da yola çıkmak istiyorsan, ben de kendi evrenime yolculuk yapmak istiyorum diyorsan, kayıt için beni arayabilirsin veya mesaj yazabilirsin. Ben yaşam koçu, NLP eğitmeni Arzu Bıyıklıoğlu.